Büyük babam son derece zengin bir iş adamı olur. Ben büyüdüğümde içlerinden birini seçip evlenmem için dört erkek belirler. Ama ben üvey kardeşime aşık olurum ve nihayet nişanlımı seçmem gereken gün gelir. Herkes üvey kardeşimi seçeceğimi sanar fakat seçtiğim kişi herkesi şaşırtır. Ertesi gün dört erkek de nişanlımın kim olduğunu öğrenmek için evime gelir. Bir zamanlar derinden sevdiğim üvey kardeşim onu seçeceğimden emindir. Bu yüzden beni onu seçmemem için uyarır. Hizmetçiyle birlikte olabilmek adına statüsünden ve konumundan bile vazgeçmeye hazırdır. O an şok olurum. Onun da tıpkı benim gibi yeniden doğduğunu anlarım. Önceki hayatımda ben onu seçmişimdir ama düğün günümüzde bir kaza geçirir. Ben de yüzünden hayatımın geri kalanını yalnız geçiririm. Ölmeden hemen önce ise aslında hayatta olduğunu, hizmetçiyle evlendiğini ve ailesiyle mutlu yaşadığını öğrenirim. Kendimi aptal gibi hissettiğim an işte o andır. Tam o sırada ev alev alır. Şiddetli alevler bizi içeride kapana kıstırır. Beni terk etmeden önce bir sonraki yaşamda bile benimle asla olmayacağını söyler. Şimdi yeniden doğmuş olduğuma göre ondan hesap sormaya karar veririm. Bu yüzden yedi gün sonra yapılacak nişan yemeğinde nişanlımı açıklayacağımı herkese duyururum. Tam o anda hizmetçi koşup bana diz çöker, üvey kardeşimle birlikte olmalarına izin vermem için yalvarır. Reddettiğimde ise numaradan bayılmaya çalışır. Üvey kardeşim hemen onu tutar. Sonra beni hizmetçiye kötü davranmamam için uyarır. Yoksa bu ömürde beni asla affetmeyeceğini söyler. Bunu söyledikten sonra hizmetçiyi kucağına alıp götürür. Derken nişan yemeği günü gelir. Büyük babam nişanlıma verilmek üzere dağ gibi başlık hediyeleri hazırlar. Bunu gören hizmetçi üvey kardeşimin para için beni seçebileceğinden endişelenir. O ise ona bu hayatta sadece onu seveceğini söyleyerek onu rahatlatır. Önceki hayatımda olduğu gibi beni seçeceğimden yine emindir. Hemen beni alaya alır ve onsuz yaşayamayacağımı söyler. Hizmetçi de kenardan beni kışkırtır ve herkes beni suçlamaya başlar. Tam o anda nişanlımı açıklamaya hazırlanırım. Üvey kardeşim beni küçük düşürmeye hazırdır. Fakat adı söylediğimde hiç kimse ne duyduğuna inanamaz.